Diyarbakır'da Yeni Şehirden Kadim Şehre bisiklet turu etkinliği. Diyarbakır'da düzenlenen Yeni Şehirden Kadim Şehre bisiklet turu etkinliğinde yüzlerce kişi pedal çevirdi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Diyarbakır Valiliği ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce organize edilen etkinlik, Elazığ Caddesi üzerinde bulunan Büyükşehir Belediyesi binası yanında start aldı. Etkinlik öncesi konuşan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, etkinlik için gençlere dağıtılmak üzere bisikletlerin Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı tarafından gönderildiğini ifade etti. Kimliğin ve kişiliğin tarihle oluştuğunu aktaran Demircan, etkinliğin ismini çok güzel vermişler, Yeni şehirden kadim şehre.
Arkadaşlar, bizi var eden kültürümüz, bizi var eden tarihi mekanlarımız, bizim kimliğimizi, kişiliğimizi oluşturan bu tarihi mekanlarımız. İsmini çok güzel vermişler. Yeni şehirden kadim şehre. Ne demek o? Diyarbakır'ımız büyüdü. Çok güzel mekanlar oldu, güzel yerler oldu. Ama eskiyi, tarihimizi unutmuyoruz, unutmayacağız, unutturmayacağız. Bunu bütün dünyaya haykıracağız.
Diyarbakır büyüdü, çok güzel mekanları oldu ama eski tarihimizi unutmuyoruz, unutmayacağız, unutturmayacağız. Bunu bütün dünyaya haykıracağız, dedi. Demircan, kent genelinde yapılan çalışmalardan ve festivale katkılarından dolayı Diyarbakır Valisi Ali İhsan Su ve ekibine teşekkür etti. Diyarbakır Valisi Su, etkinliğin Sur ilçesinde yapıldığını ve ilçenin kentin tarihi değerleri en çok barındıran ilçe olduğunu dile getirdi.
Sur ilçemiz hakikaten bizim tarihi değerlerimizin en çok barındırıldığı olduğu ilçemiz ve orada Sur içinde hakikaten çok ciddi, çok önemli çalışmaları gerçekleştirdik. Sur içinde ve Sur dışında Hevsel bahçelerinin orada yaptığımız çalışmalar, aşağılarda yaptığımız çalışmalar, Sur içi, Sur dışı birçok güzel çalışmayı inşallah vatandaşlarımızla, vatandaşlarımızın hizmetine sunarak tamamlamış olacağız. Bugün ayrıca malumunuz şu anda burada toplandık. Yarın Kültür Yolu Festivalimize başlıyoruz. Bugün inşallah sizlerle ilk pedalı çevireceğiz beraber. Bakan yardımcımız da burada, Kültür Turizm Bakan Yardımcımız, milletvekillerimiz burada. Evet, bunu da bugün sizlerle beraber bir dolaşarak alanı görmüş olacağız.
Tarihi surlar içerisinde yer alan 18 anıtsal eserin onarım ve restorasyonunu tamamladıklarını söyleyen Vali Su, bunlar içerisinde camilerimiz var, kiliseler var, hamamlar, konaklar, hanlar var.
Etkinlikleri hep birlikte başlatmış olacağız.
Şu anda Sur içinde 347 sivil mimari örneği konağın onarımına devam ediyoruz.
İnşallah onları da bitirdiğimiz zaman muhteşem bir eserler topluluğu ortaya çıkmış olacak, diye konuştu. Sur Kültür Yolu Festivali'nin de yarın Kültür Turizm Bakanı Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla başlayacağını anımsatan Su, festival öncesi alanı gezip görmek için etkinliği gerçekleştirdiklerini söyledi. Konuşmaların ardından protokol üyeleri ve katılımcılar bisikletleriyle tarihi surlar boyunca pedal çevirerek Kurşunlu Cami önüne kadar bisiklet sürdü.